Son zamanlarda gökyüzünde beliren ve insan figürüne benzeyen cisimler, bir hayli merak uyandırıyor. Bu tür olaylar ilk defa yaşanmıyor olsa da, her seferinde yeni bir şaşkınlık ve gizem duygusu yaratıyor. Son olarak İstanbul'da da benzer bir görüntü izleyiciler tarafından kaydedildi. Peki gökyüzünde beliren bu insan figürleri ne olabilir? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Bazıları bu cisimlerin bulutlardan oluşan optik bir illüzyon olduğuna inanırken, kimileri de uzaylı varlıkların işareti olarak yorumluyor. Olayı inceleyen uzmanlar ise net bir açıklama yapabilmek için daha fazla bilgiye ihtiyaç olduğunu söylüyor. İstanbul'da görülen cisim, sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Görüntüleri izleyenler, kendi yorumlarını ve spekülasyonlarını paylaşarak olaya dair farklı bakış açıları sundular. Bu tür olaylar, bizlere evrenin ve onun gizemlerinin ne kadar geniş olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Görüntüleri inceleyen araştırmacılar, cismin kökenini ve mahiyetini çözmek için yoğun çalışma yürütüyor. Görüntülerdeki bazı detaylar dikkat çekici. Keskin hatlar, cisim, bulutlardan oluşan optik illüzyonlarda sıklıkla görülen bulanıklık ve dalgalanmadan yoksun. Bu durum, bilinmeyen bir nesneye işaret ediyor olabilir. Hareket, cisim kontrollü ve amaçlı bir şekilde hareket ediyor. Bu da, rüzgarın etkisiyle hareket eden bulutlardan farklı olduğunu gösteriyor. Gölge, görüntülerde cismin gölgesi de fark edilebiliyor. Bu da cismin üç boyutlu bir nesne olduğunu ve ışık kaynağına göre gölge oluşturduğunu gösteriyor. Ancak bu gizemli cismin tam olarak ne olduğu hala bilinmiyor. Daha fazla bilgiye ihtiyaç var. Farklı açılar, farklı açılardan çekilmiş görüntüler, cismin şekli ve boyutları hakkında daha net bir fikir verebilir. Hareket analizi, cismin hareketinin ayrıntılı bir şekilde analiz edilmesi, bilinmeyen bir teknolojiye sahip olup olmadığına dair ipuçları sağlayabilir. Bilimsel araştırmalar, bilim insanları ve araştırmacılar tarafından yapılacak incelemeler, cismin kimyasal bileşimi ve kökeni hakkında bilgi edinmemize yardımcı olabilir. Sosyal medyada da büyük ilgi gören bu olay, insanların uzaya ve bilinmeyene olan ilgisini tetikliyor.